Değer bilmeyenler olursa eğer, arkama bakmadan çeker giderim. Ölünce insanlar anlarmış meğer, sevgi tohumunu eker giderim. Vefayı sordum da öldü dediler. Utanmadan bir de miras yediler. Hiç de tükenmiyor nankör kediler. Sevda fidanını diker giderim. Karanlık sokaklar mekanım oldu. Yaralanmış gönlüm hicranla doldu. Henüz baharımda, henüz baharımda güllerim soldu. Coşku ırmak gibi akar giderim. Günüm zindan oldu, gecem hep ayaz. Gel de mezarımı biraz derin kaz. Başımdaki taşa çok severdi yaz. Sevgisiz kalpleri yakar giderim. Sevgisiz kalpleri yakar giderim. Şiir Ali Özkanlı.